Merhabalar arkadaşlar, ben Monte Cristo. Hellblade Senua's Sacrifice'ın yeni bir bölümüne, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Hela'yla çok can sıkıcı bir karşılaşma yaşadık. İzlemeyenler için hemen kısa bir özet geçeyim. İki tanrıyı da yendik ve Helheim'a giden kapının mührünü açtık. Daha sonrasında Helheim'a girmeden önce Hela'yla karşılaştık. Ölüler tanrısının diyarı Hela'yla karşılaştık ve evet, kaybettik arkadaşlar. Çok üzücü ve onur kırıcı bir mağlubiyetti bizim için. Kapının önünden düştük. Ağır yaralıyız ve kılıcımız kırıldı. Eğer onu izlemeyen, o bölümü izlemeyen arkadaşlar varsa mutlaka izlesinler çünkü <laughs> inanılmaz bir karşılaşmaydı. Ben bile çok şaşırdım. Böyle olabileceğini tahmin etmemiştim. Çok zor durumdayız. Yürüyemeyecek haldeyiz ve evet, yaralıyız. Kılıcımız yok. Oyun bize neler gösterecek? Hadi maceraya devam edelim arkadaşlar. Bilmiyorum. Uzun süredir aslında buradaydık. O videonun sonunda küçük bir sinematik, videonun diyorum, oyunun sonunda küçük bir sinematik vardı arkadaşlar. Orayı izlemenizi tavsiye ederim çünkü bayağıdır buradayız. Ateş yakmıştık ve karakterimiz umutsuzluğa kapıldığı anda bir kişi çıka geldi. Sanırım Dillion'ın hayaletiydi. Tam anlayamadım o kısmı fakat şu anda o hayaletin peşinden gidiyoruz. Ruhani varlık mı diyelim, hayalet mi diyelim artık. Neyse. Of. Gördüğünüz gibi tam şu yukarıdan düştük ve kapı da orada. Bilmiyorum oraya nasıl geri döneceğiz çünkü o kapıya girmek için biz o ne ya? İki tane tanrıyı yenmiştik. Tekrardan nasıl geri döneceğiz bilmiyorum. İşte takip etmeye çalıştığımız ruhani varlık bu. Umarım
Before he disappears. Go, go, go.
doğru yola doğru gidiyoruzdur. Çok zor durumda. Yani Senua gerçekten çok zor durumda. Bizim için çok acı bir mağlubiyetti. Yani Hela'yla bu şekilde karşılaşmayı <laughs> inanın ben bile beklemiyordum. Çok üzücü. Ama kılıcımız kırıldı. Nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Ben de meraklıyım. Dayan kardeşim. Dayan. Senua dayan, yoksa bu macera burada biter. Ama ya söz verdik Dillion'a, onun ruhunu kurtaracağız diye. Oradan atlamayacağız herhalde bu yaralı halimize ya, değil mi? Baya baya atlayacağız ya. Of.
Before she first met him, she was not in a good place.
Atla bakalım.
Just a teenager, but not like the others. Barely functioning, she rarely left the house.
O karanlık mı çöküyor lan?
Her father Zynbel made sure of that.
Ya genelde böyle olunca canavarlar falan geliyor ama bizim savaşabilecek bir kılıcımız yok.
Only occasionally did she venture out on her own, firewood and herbs, errands out in the Orkney Plains.
Ya kılıcımız olmasa bile durumumuz yok şu anda savaşabileceğimiz. Kamera göstermiyor ama tam şu anda Helheim kapısının alt sahilindeyiz.
That was her world. Like this one.
Barren and lonely.
Bu arada yine tekrardan söylüyorum. Çayınızı kahvenizi getirin. Gerçekten güzel bir hikaye bizleri bekliyor. Evet, tam olarak ne yaptığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Şuraya mı gitmem gerekiyor? Nereden gitmem gerekiyor bilmiyorum açıkçası. Dur lan. Ah evet, orada. Oraya gitmem gerekiyor. Şuradaki binaya mı gireceğim? Muhtemelen. Evet. Abi bizim için çok kötü oldu ya. Acaba oyun nereden bize kılıç verecek veya yeni bir silah mı verecek hiç bilmiyorum. O takip ettiğimiz kişi umarım Senua Dillion'dır. Bize yardım eden onun ruhudur diye düşünüyorum. Yani bir tuzağa gelmeyelim. Hadi, hadi, hadi kızım. Hadi. Bu arada yani gerçekten hiç beklemediğim bir şekilde oldu o sahne. Tekrardan söylüyorum, eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çok şaşırtıcı bir sahneydi benim için. Ya Hela'yla bu kadar erken karşılaşıp bu kadar ya baya baya tek attı arkadaşlar bize yani. Kılıcımız kırıldı. Ağır da yaralandık. Ben bu kadar ağır bir mağlubiyet alacağımızı düşünmemiştim. Savaşamadık bile yani. Gerçekten savaşamadık bile. Ya bir varlık gösteremedik. Uf. Te aşağıya gitti lan ruh.
There he was,
Ağacın altında.
the lone figure of a boy, sauntering under the shade of a tree.
Evet. Oraya doğru gideceğiz ve burası kısa yol değil zaten.
She remembered
O ağaca gideceğiz. Bakalım ağaçta ne var. Senua onu ilk gördüğü anı hatırlıyor.
her young eyes moved as if dancing, and the world danced with him.
Genç gözleri.
The gloom lifted.
Hadi Senua. Hadi. Oraya varana kadar umarım gücümüz yeter.
The first time in years she felt
Çünkü
a ray of hope.
karakterin yürümesi iyice yavaşladı. Bilmiyorum, fark ettiniz mi?
You have to keep Dillion is waiting.
Hadi.
Keep going.
Oo. Orada bir kapı var abi orada. Ama oraya değil çünkü şurada da bir rün var sanırım. Okutmam gereken. Aynen.
Sigmund's sister trades ships with a sorceress, and in disguise, she lies with her own brother.
Önceki bölümde oyunun sesi biraz az geliyormuş. Umarım şimdi fazla gelmiyordur. Bayağı da bir uğraştım çünkü.
She gives birth to a son named Sinfjotli.
Ayarlamak için. Ve oraya çıkmak istemiyorum.
After a time, she sends him to the forest to Sigmund.
Zaten yavaş yürüyoruz. Bize işaret etti, şu ağacın dibine gitmek istiyorum en başta.
He tests the boy and finds him strong and fearless, and so they go to take their vengeance on King Siggeir.
Arkadaşlar. Hah.
Şaka mı lan bu? Shift'le koşabiliyormuşum oğlum. Bu bir şaka olmalı herhalde ya. Ya neyse. Bir şey diyeceğim ama söylemek istemiyorum şimdi. Şu ağacın altına gidelim bakalım orada neler varmış. Burada ne oldu oğlum böyle? Koş Senua koş. Koş. Böyle kaybetmek gerçekten bir savaşçı için onur kırıcı ama yapabileceğimiz bir şey yok.
Day after day, watching from afar, she mimicked him, perfecting her own secret dance, wishing those fleeting moments of light would stretch out to last forever.
İşte orada.
It's a trick. It's an illusion.
Evet.
It's not real.
Is not real. Bu gerçek değil. Evet öyle, gerçek değil bu. Ha?
You're deluded. Where are you going?
Ne oldu lan?
Where is she going? Where is she going? What is she following? You can't even fight. It's just deception. How does he so effortlessly call the world?
Aha köyün eski haline bakar mısın? Uf. Ne kadar güzelmiş lan.
If only she could do the same. See the world through eyes anew
Ya abi oyunda uzun bir aradan sonra böyle çiçek ve mutlu güneş görünce gerçekten bir tuhaf oluyorsun ya.
and dance with it, just like he does.
Bırakın evime gideceğim ben. Savaşmak istemiyorum. Evet. Ve o ağacın eski hali. Oğlum burası baya baya harikalar diyarıymış ya. Wonderland. Değil mi? Yürü Senua yürü. Koş. Bakar mısın şuraya ne kadar güzel ya. Gözlerim kamaştı yemin ediyorum. O kadar karanlık ki oyunun geri kalanı. Evet kontrol şu anda bende değil zaten. O kadar karanlık ki geri kalanı, böyle bir şey görünce bir şoklandım. <laughs> Kadın <laughs> nasıl gülüyor baksana.
What's your name?
Adın ne? Altyazı biraz geç geldi galiba.
I haven't seen you before.
I don't leave home much.
Oh, General store huh?
Aa ilk tanıştıkları sahne.
I have to go.
Wait, who taught you to fight like that?
No one.
No one.
No one.
Well, I watched you, and...
You learnt all of that from watching me?
İzleyerek sevgilimizden daha iyi dövüşüyor olmamız peki.
You should become a warrior, you know.
Me?
I'm Dillion. I'm here for the warrior trials.
Tanışmaya bakar mısın?
Just come and watch. And bring your sword.
You can't put it into words. That moment when you look into the eyes of the one who's supposed to reassure you, make you feel safe.
Aa, geldik o çirkin dünyaya. Aa,
It only takes an instant. Fear swallows you before you have a chance to make sense of it.
kurbanlık koyun gibi adamları asmışlar ya.
And darkness becomes a part of who you are. But her world changed the day the Northman took him from her.
Don't move.
Of.
Senua knows that there's no going back to how things were.
Don't move.
That there's nothing to go back to at all. Stay still, stay quiet, hide, don't tell her.
Their gods can see into your mind. They will use this power to destroy you.
They won't stop me. I can still feel him.
Whatever's left of him, they will never let him go.
I'm not gonna let him rot here.
You're the one rotting here.
Leave me alone.
You will die here.
No.
And all your suffering will have been for nothing.
Oğlum inanılmaz etkileyiciydi bu arada ya. Ben daldım izlemeye.
Is that you? I'll find you, my love. I promise.
I promise. Söz veriyorum. Promise. Ve sözümüzü tutacağız. O bir kesin. Ama önce kılıç bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Savaşabilmemiz için.
By the tree. Can you see him? You want to believe it. Is he not real? Is he there? You're alone in these mountains.
Şuradan gidemeyeceğiz galiba.
Is that Dillion? Nothing lives here.
Evet.
You won't survive. You met him by the tree. She met him by the tree. Maybe it's a sign, the tree. What's he trying to tell you?
Buradan da gidelim. Ha, tamam. Şurada.
He's waiting for you by the tree.
Şurada bir taş var. Onu da okuyalım abi. Anlatsın bize hikayesini. Trat.
Death for Sigmund and his brothers seems certain. But the king's wife is Sigmund's sister, and she begs for mercy and implores the king to chain them up and
Oo, burada bayağı bir taş varmış ya.
He agrees. Not for mercy, though, but because he plans an even more.
Şuradan değil mi? Aynen. Ağacın içinde ne var acaba ya? Böyle tam bir an gidemiyorum zannettim.
She returns, ravenous, night after night, until only Sigmund is left.
O ne lan? Bu ne abi?
The next day, Sigmund's sister sends honey to smear on Sigmund's face.
Aa! Kılıca bak sen.
But to what end?
F'ye basayım bakayım bir.
Well, that night, when the she-wolf appears again, you'll never guess.
Of.
Lan ne yaptın? Oha.
It's a trick.
Abi.
It's ending. It's coming from there and there. What are they? Look. Where's it coming from? She started something.
Haydi.
Oh.
Neler oluyor abi?
What's happening?
Senua, imagine a sword that can slay gods.
Drink?
Its name is Gramr. It was forged by the god of all Northmen, Odin, gifted to Sigmund, great warrior.
Of, tanrıları bile öldürebilecek bir kılıç.
I need this sword. It's important. Can you help me?
The sword appears whole, but it is an illusion. It shattered into shards long ago. It is said a great warrior can reforge Gramr by answering the trials of Odin, one for each shard.
Hadi ya. Aa. Evet. Kılıç aslında bir illüzyon ama şöyle Odin onu 10 parçaya bölmüş.
The roots of the tree of death will take you to new lands where you will face the trials.
10 parça değil mi?
Go to the shard. Go to the shard.
Her parçası için bir sınav var arkadaşlar ve o etrafındaki sütunlar da sınavlara gidiyor.
Where's the shard? Find it. The metal runestones.
Yani bu kılıcı alabilmek için o 10 tane sınavdan bizim sağ salim çıkabilmemiz gerekiyor. Ve bu da gerçekten hiç kolay olmayacak gibi.
You need that sword. Go to the shard.
O kılıcı almamız gerekiyor. Şöyle yakından bakabiliyor muyum peki? Evet. Kılıç burada arkadaşlar. Bunu alabilmemiz için 10 tane Odin'in o 10 sınavını geçmemiz gerekiyormuş. Bu gerçekten zor olacak. İnanılmaz zor olacak biliyorum. <clears throat> Böyle kolay bir şey koyacaklarını zannetmiyorum. Oğlum kurbanlık koyun gibi asmışlar hakikaten insanları. Şu baştan başlayacağım.
Where is it? Find it. There it is. Focus. There's the shard. Focus.
Parçaya doğru git ve odaklan. İlk sınava başlayacağız sanırım. Evet.
Get closer. What can you see? Go to It's not safe.
Hadi o zaman şu tanrıları bile öldürebilen Tanrı'nın, Odin'in kılıcının ilk sınavına girelim abi.
Move closer. Go. Come on. What can you see? It's in your mind. You can see.
Bakalım nasılmış, nasıl bir şey bekliyor. Ben de çok merak ediyorum.
A king in the north forced the dwarves to make a sword that would never fail and never rust, and that would slice through iron and stone and bring victory to its bearer.
Bu kılıç Hela'yı yenebilecek bir kılıç.
But the angry dwarves cursed it. It would be the death of a man every time it was drawn, and it would be the death of the king.
Yani sözde öyle söyleniyor ama bakalım. Ne oldu, odaklanmadı, bir şey mi yapmam gerekiyor?
Let me tell you about the sword Tyrfing.
Tyrfing kılıcını anlatayım. Hadi bakalım.
I don't recognize this place.
E'ye mi basmam gerekiyor? Aa evet.
Where is she?
It feels wrong.
Ne oldu abi?
Where are we now?
Bambaşka bir yere geldik şu anda. Evet.
So strange that we go to such lengths to bury death.
Burada ölüler yürüyor.
Something so very ordinary, inevitable.
Aa. Başka bir adaya geldik. Aa, doğru bak.
It's as if we conspire to hide death.
Onlar orada. Helheim geçidi de şurası.
We have no answer for it.
Hadi bakalım. İlk sınavımıza gidiyoruz arkadaşlar.
But it comes and forces itself onto our friends.
Çok merak ediyorum şu anda nasıl bir şey olacak.
Then comes the reckoning.
Oğlum çok tuhaf sesler geliyor ya.
You can feel
Şurada bir yer var.
Do this. Turn back. Why would he bring her here? It's not safe here. Why would he do something so dangerous?
Taş mı var? Bir dakika, orada hikaye anlatan bir taş var sanırım. İzlemek istemeyenler hemen geçebilir de.
Risk her.
Onu da almak istiyorum. Böyle bir achievement falan mı var mı bilmiyorum ama muhtemelen vardır diye düşünüyorum.
Dillion is a trick. He loves her.
Hemen bir 5 dakika ileri sararsanız çok sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden. Ben hemen şu taşı aktif edip geliyorum. Onu da oraya koymazsın bu arada. Öküz müsünüz oğlum ya? Hemen gidip geleceğim. Keşke biraz daha hızlı koşsa. Abi karakteri depar niye eklemiyorsunuz ki? Ya bence eklenmeli. Bakar mısın? Evet orada. Ta yukarıdan gördüm lan onu. Oo. Süper. Tamam.
Senua, you remind me of a story that the Northmen tell about a young woman warrior.
Ha. Okey. Ya atlamayan arkadaşlar için birazcık sohbet edeyim ben.
Her name is Hervor, the daughter of a berserker born after he was killed.
Şöyle God of War'un yeni oyunu geliyor. Ragnarok.
She's a wild, willful child who teaches herself to fight with weapons.
Türkçe altyazı ve Türkçe dil desteğiyle geliyor. Yani Türkçe altyazı, Türkçe ana menü falan.
When she learns where her father is buried, her only desire is to reclaim the treasure buried with him, but above all, the sword, Tyrfing.
Bunlarla gelecek. Çok mutlu oldum. God of War gibi büyük bir oyunun diyeyim artık büyük bir maceranın Türkçe gelebiliyor olması beni aşırı mutlu etti arkadaşlar. Yani gerçekten çok mutlu oldum ama PlayStation'ım yok. Umarım God of War çıkana kadar bu işi çözebilirim. Gerçekten God of War'u oynamak istiyorum. Özellikle Ragnarok'u çok merak ediyorum. Neyse geldik. Burada da kaydımızı aldı. Ama burada bırakmayacağım tabii ki de. İlk sınavı sizlerle birlikte hemen bekletmeden geçmek istiyorum.
Don't go in there. Go in. You need to go in. Take the torch. It's too dark.
Of, ne biçim karanlık lan.
Take it. This will help you. Careful. You have to.
Ah, hadi bakalım. Of. Abi çok tuhaf sesler geliyor içeriden. Ay ananın.
Who's there?
Hızlı. Kim var orada? Altyazı geçmedi, çevireyim dedim bari.
Dillion, I'm here. I'm here for the trials. Like when we first met, remember?
Kanka sen hala Dillion'ı mı düşünüyorsun oğlum? Çok kötü bir yerdeyiz şu anda.
Is Dillion. There he is. Finally.
You found him. What's wrong? What happened? Can you hear me?
Gone. How did you let him go again? Let me.
Just wait there.
He disappeared again.
I'll find you.
How could you?
Beni bırakma.
You have to find him.
Bu ne?
This is your mission. Find him. You have to use everything you have got.
Aa, yakabiliyoruz, okey.
Find him.
Böyle yönergeler falan bulunmuyor ya oyunda.
Get him back. How could you lose him? How could you lose him?
O daha da bir karmaşıklaştırıyor.
How could you find him?
Ama en azından aydınlattık burayı. Tamam. Benim geldiğim yer miydi burası? Kanka yalnız bir şey değil mi? Önümü görmüyorum. Kılıcım yok ya, korkuyorum şu anda. Nereye gittiğim hakkında da hiçbir fikrim yok gerçekten. <clears throat>
I'll find him.
I find it. Onu bulacağım. Şurada meşale var.
Did you hear that? Nothing. Was that voices? Yes, voices.
Duydum. Yanlış yöne mi gidiyorum? Ben ışığa doğru gideceğim abi her halükarda.
To you. Can you hear him?
Yani.
Where is he? He sounds like he's getting further away.
Ya ışık var kanka, şuradan çıkıp gidelim işte ya.
You're going the wrong way. Are you lost and have you lost him?
Çıkamıyoruz değil mi? Öyle bir şansımız yok tabii ki de.
Over this way. What was that?
Şunu yakabiliyor muyuz? Aa, burada da bir yer var.
This way. Follow this way. Nothing. Where are we?
Aa, tamam. Burada bir mühür varmış. Bunun şeyiymiş. Okey.
Hervor disguises herself as a man to join a band of warriors, and soon becomes the leader.
Arkadaş ne Dillion'mış bu ya.
When they come to the island where her father is buried, her men do not want to go ashore.
Ne var bu adamda bu kadar özel olan? Gerçekten merak etmeye başladım.
They say that evil haunts the island, and that it is a worse place by day than other places are by night.
Umarım geri döndürebiliyoruz da oyun sonunda. Ya mutlu sonla bitiyordur bu kadar ızdırap değil mi?
Fearless, she learns.
Umudum o yönde.
There are many grave mounds, and all of them have ghostly flames burning over them. She comes to the grave mound of her father after passing through these ghostly fires as though they were mist.
Şuradan ışıklar yansıyor. Şurayı aydınlatayım abi ben. Ha.
The flames I passed through were real enough.
Şuradan bir çığlık sesi geldi sanki.
Northern
Değil mi? Lan burası...
I can hear him.
Yo, burası geldiğim yer değil. Çok benziyor ki birbirine her yer.
Within the burial mound, Hervor calls on her father to wake from death and bring her his sword.
Nereden geldiğimi bilmiyorum.
She says that it is not seemly for the dead in their grave mounds to bear valuable weapons. Her father answers with words of warning.
Yak kanka şurayı.
You go to your doom. Baleful runes surround you.
Of, sesler artmaya başladı. Sağ mı sol mu?
You have gone mad. You have lost your mind. Your thoughts are confused. It is dangerous to wake the dead.
Ölüleri uyandırmak çok tehlikelidir.
I must say, it reminds me of you.
<laughs> Adam bir de sonlara gülüyor. <laughs> Bana seni anımsatıyor diyor. Kanka bizim durumumuz başka.
It's not him. It's not.
We told you. We told you it was a trick.
Bu bir tuzak ama onu almalıyız. O kılıcı almalıyız. Geçtikçe başka yerlere gidiyor bu olay. Şurada bir ışık hüzmesi var. Evet. Şurada bir nokta var.
That voice doesn't sound like Dillion anymore.
What's happening?
Quiet.
It's not him.
He wants me to find him. I'm lost without him.
Bu ne abi?
That's not Dillion.
That doesn't sound like Dillion.
It sounds like someone's in there.
Ne oluyor lan?
What's in there?
What is it?
A secret. That voice. It's not Dillion.
Evet, bence de Dillion değil bu.
There's no way.
Anlamış olmana çok sevindim Senua ama şu anda çok
Find a way. There has to be a way. There's a reason.
Don't stop now, don't give up.
boktan bir yerdeyiz.
We'll find a way.
You're too close to stop.
Tüylerim ürpermeye başladı. Gözünü seveyim bak, kulaklığın sesi açık, çığlık atmayın ya. Ne olur. Abi inanılmaz bir... O ne lan? Bu ne abi?
Dillion wants me to face my fears.
Bu ne lan? Yapma. Ne yaptın kanka? Abi şu kızın cesaretine hayran kaldım bu arada ya. Gerçekten hayran kaldım şu an ne cesaretine. <laughs> Ben de bu kadar cesaret yok yani.
Father,
Şunun baba mı?
I'm leaving.
I'm leaving.
I've decided. I think it will be good for me.
Şu anda sanırım geçmişteki bir anılan bir sahneye gittik.
It's the darkness. It's speaking through you.
No, Dad, it's me. I think I can beat it. In my own way.
I can see the darkness in your eyes, child.
I met a boy, the chieftain's son.
Boy, no.
He said he could help me.
It's a trick.
He said I could be normal.
Normal.
Yes.
Normal. Dillion'dan bahsediyor ve
No boy is going to save you.
kurtaramaz. İçinde büyüyen çürüme.
No one can.
When they see the rot growing inside you, they will turn their back on you.
Bizim kız yani Senua sanırım lanetli. Ve babası karşı çıkıyor gitmesine.
The gods can only fix you through my hand. You're going nowhere.
Evet.
No.
You will not defy the gods.
Hayır. Baba, tanrılara sırt çevirdik. Bize yardım edebilecek tanrılara sırt çevirdik artık.
Come, child, take my hand. Come.
Kanka onu vurmayacaktın ama işte. Uf.
I am leaving!
Babaya kılıç çektin ha.
You cannot escape the darkness. Your curse will make everyone suffer. You will have blood on your hands!
Haydi. Geçtik mi ilk sınavı? Oo. Ve hikayenin bir kısmını da açıklığa kavuşturmuş olduk.
You did it, but there's more.
Başka bir zorluğa daha var mısın? Evet varım ama bu videoda değil. Bir sonraki videoda, tam 26 dakika olmuş arkadaşlar.
There's still
Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle Odin'in ilk sınavını tamamladık ve ikinci sınavına geçeceğiz.
It's not going to be easy.
Gerçekten çok ilgi çekici olduğunu söyleyebilirim. Kılıcı aldığımızda nasıl bir şey olacak bilmiyorum ama ben de çok meraklıyım. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.
Let the darkness take control.